Otur yanıma.
İyi misin?
Düğüne daha zaman var ama sultanım şimdiden üzülmeye başladı benden ayrılacağı için.
Sen gitmeyecek misin onunla?
İmkansız gidemem. Ama sultanım yalnız olmayacak elbet. Daye Hatun'a söyleyelim. İyi eğitim almış, aklı başında bir nedime bulsun size.
Ben sükuneti buldum çoktan Nigar. Ne kadar gelseler üstüme, o kadar geri çekileceğim.
İyi edersin.
Ama Sadıka bir kez daha hünkârımın odasına girmeyecek. Yasak.
O nasıl olur? Sen nasıl koyarsın bu yasağı?
Girmeyecek dedim. Ondan kurtulmam lazım.
Sana söylediğime pişman ettirme beni.
Korkma. Başka bir yol bulacağım. Ben biliyorum kim olacak Nedime.
Kim?
Valide Sultanımın yanında hizmetinde bir hatun var. Validemiz çok memnun ondan.
Hangisi o?
Adı Sadıka. Hani bizim şehzadeleri kurtardı yangından.
Ha, evet. Validem pek sever onu.
Hem de İbrahim Paşa onu getirmiş hareme.
Öyle mi?
Öyle mi?
Sümbül Ağa dedi.
Hı. Validem müsaade eder mi acaba? Ne de olsa onun hizmetinde.
Neden etmesin? Sen onun en kıymetli kızısın.
Hakkı var Hürrem Sultan'ın. Hem Daye Hatun da pek övüyordu o kızı.
Hı. Bakarız bir çaresine.